Merhaba arkadaşlar, kontrol.
Merhaba arkadaşlar, Kontrol kanalına hoş geldiniz.
Bugün sizlerle arkadaşlar e, Squid Game oynayacağız. Yani Survival e, Escape. E, yani arkadaşlar kesip geliyorum, oyuna gidiyoruz. Geldim arkadaşlar, başlıyor. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Birini vurdular yanımdaki.
Saatleri görmediler ha.
Yo, ben hareket etmiyorum. Oo. Ölüyordum. Yes, geçtik arkadaşlar. Kesip gel
Şöyle.
geldim.
Evet geldik arkadaşlar.
Reklam çıkıyor diye kesiyorum. Oyuncu dört yüz al.
Bu çok uzun olabilir değil mi kardeşim?
Bu yüz. Evet. Bu yüz arkadaşlar. Oyuncu dört yüz elli altıyız. Kesip geliyorum. Ve arkadaşlar geldim.
Ve arkadaşlar geldik.
Şöyle bir bakalım. En sona gideyim ben. Ne olduğunu göstermiyorlar bize. Hadi. Yuvarlak. Okey. Squid Game'de Ali yapmıştı bunu. Ali Abdul.
O yapmış mıydı?
Evet. Evet, yaptık. Bir de silahla bekliyor. Arkadaşlar kesip gel. Arkadaşlar geldim. Ve iki bin dokuz yüz oldu para. Şu yüz.
iki milyar. iki milyar orada arkadaşlar.
Ama arkadaşlar dört basamaklı yazıyor sayı. O yüzden ben bin dedim. Kesip geliyorum. Ve arkadaşlar başladık. Hadi başla.
Hadi hadi hadi.
Çekmiyor. Niye çekmiyor ya bizim takım? Nereye basacağım onu da bilmiyorum.
Valla bunlar bizi çekiyor. Anca durduruyor bu şey bizi. Evet, daha çok basalım. Elendik. Anca durduruyor bizi arkadaşlar bu şey. Basarsak. Aa, gitti öndekiler. Nasıl hepimiz elenelim. Arkadaşlar kesip geliyorum. Geldim arkadaşlar.
Start diyor.
Olmuyor. Çekiyor gibi ama çekmiyorlar. Elendik ya biz.
Arkadaşlar video
Hayır arkadaşlar, video bitmeyecek.
bitecek arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bu turda bitsin çevireceğim o yazıyı. Bir bakacağım ne demekmiş. Bir salalım.
Hadi hadi hadi. Hadi.
Arkadaşlar o yazıyı çevirip geliyor. Arkadaşlar geldim. Çekmek için dokun diyor. Nereye dokunacağız ama? Dokun. Nereye dokunacağım ben? Çekiyoruz sanki yavaştan. Evet çekiyoruz. Ama süre bitti. Çekiyoruz ama süre bitti. Kesip geliyorum tekrar. Ve geldim arkadaşlar.
Alıyorum yatağımı işte süre.
Hmm. Arkadaşlar e, çekiyoruz gibi.
Hadi arkadaşlar hadi.
Ya arkadaşlar olmuyor. Şey yapmak için dokunun diyor, çekmek için. Dokunduğumda da hiçbir şey değişmiyor. He, çekiyoruz. Halata dokunacağız. Bakın arkadaşlar çekiyoruz hepsini. Hadi yirmi saniye yeter bize.
Evet, çekiyoruz arkadaşlar. Oyunun şeyini buldum. Aa, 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 halata dokunacağız. Hepsini çekmem lazım. Ya, üf, en sona kadar getirmiştik. Neyse, öbür turda inşallah yapacağız.